İmanın insana verdiği huzur ve mutluluk. İnsan, beden ve ruhun birleşmesinden meydana gelen bir varlıktır. Bedenimizin yemeğe, içmeye ihtiyacı olduğu gibi ruhumuzun da gıdaya ihtiyacı vardır. Ruhun en önemli gıdası sağlam inançtır. Allah'a inanan ve güvenen bir insan manevi gıdasını almış, büyük bir güç kazanmış olur. Çünkü insan her zaman Allah'ın yardımına muhtaçtır. Muhtaç olduğumuz ve o yüce varlığa inanıp bağlanmak huzur ve güven kaynağıdır. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura kavuşur. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet. İman insanı yalnızlıktan, boşlukta kalmaktan kurtarır. İm-, iman ruhumuzun gıdası, kalbimizin ışığıdır. İmansız bir insanın ruhu gıdasız, kalben büyük dayanaktan yoksun ve karanlıktır. İman, pardon, insan hayatta çeşitli sıkıntılarla karşılaşır. Kalbiyle Allah'a bağlı olan inanç sahipleri böyle zamanlarda ümitsizliğe düşmezler. Allah'a sığınırlar. Ona güvenerek sabırla sonucu beklerler. İmandan yoksun olan insanlar ise ümitsizliğe düşerler. Huzursuzluk içinde kıvranırlar. Sıkıntıdan kurtulmak düşüncesiyle huzurlu içkide, uyuşturucu madde kullanmakta ararlar. Ve daha büyük felaketlere sürük-, sürüklenirler. Böylece hem dünya hem de ahiret mutluluğunu kaybetmiş olurlar. İman, ibadetlerle olgu-, olgunlaşır ve güçlenir. Sadece sade bir imanla yetinip ibadetleri terk etmek imanın zayıflamasına ve iman nurunun sönmesine sebep olur maalesef ki.